İyi akşamlar değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir sektör analizi yapmayı planlıyorum. Özellikle son dönemde gelen haberlerle birlikte bu sektörde bir miktar canlanma var. Bunların takasına bakacağız. Kimler mal toparlıyor, kimler nereden maliyetlenmiş, teknik neler söylüyor, temel ne söylüyor, rasyolar neler söylüyor. Hepsini yine detaylı bir şekilde analiz edeceğimiz güzel bir video olacak arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorumlarda taleplerinizi sektör ve hisse senedi bazlı yazmayı unutmayın. Aynı zamanda farklı işte içerik tarzında da taleplerde de bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bugün kısa vadeli de olsa enerji sektöründen bir Naten, bir de Astor Enerji'yi analiz edeceğim. Astor biliyorsunuz ki zaten bir fırsat videosu olarak sizlere vermiştim. Bundan yaklaşık 2 ay önce çok dip bölgelere geldiği noktalarda analiz etmiştim. Ve geldiğimiz noktalar ortada %100 civarında bir primlenme yakaladık. Naten'de de bayağı bir hareketlenme var. Buradan ekmek yer miyiz? Bunları birazcık değerlendireceğiz. Aynı zamanda onun iştiraklerine de birazcık değiniriz. Güzel bir video yaparız. Dediğim gibi dostlar, hemen abone ol butonunu ücretsiz bir şekilde basın. Şurada telefonda da izliyorsanız alt tarafta abone ol butonu ücretsizdir. Bilginiz olsun. Yani üyelik sistemine girmeniz için katıl butonuna basmanız lazım. Orada bir kafa karışıklığı oluyor. Hocam abone olduk bülteni göremiyoruz gibi. Arkadaşlar abonelik ücretsizdir. Bu videoları aynı zamanda da işte sosyal medya, Twitter ve Instagram Broker NK, Telegram Broker NK Borsa Analiz kanallarında da bilgilendirmelerimizden ücretsiz bir şekilde yararlanabilirsiniz. Sadece bültenlerimiz ücretlidir arkadaşlar. Evet, endeks tarafına geldiğimizde endeksle ilgili dün bir analizde bulunmuştum. Yaptığımız yayında. Orada da şunu söylemiştim. Hem model portföy videomuzda hem normal videomuzda. Şu an bir daralan formasyon içerisinde, hatta yok ona da gerek yok. Yani sabah Twitter'da da yazdım. Bakın geçen hafta faiz indirimi sabah 9.50'de yazdım. BIST 100'de güzel tepki, ancak 10.091 üzeri atması durumunda bu trend pozitife devam edebilir. Yani 9930'umuz destek bölgesi ama 10.091'i kırmadıkça hala pozitif bir trend içerisinde olduğumuzun herhangi bir göstergesi yok. Bunu söyledim. Bir onaylama içerisindeyiz arkadaşlar. Destek kırmadık. Hatta burayı kırsak altta 9850 var, hemen bir alt destek. Orası da kırılırsa işte o zaman deli satışlar gelir. O konuda uyarayım sizleri. Bu destek üzerinde ise 10.091 endeks ara direncini takip. Üstünde kapanışlar 10.500'e kadar sivri yükselişler getirebilir. Bilginiz olsun. Bu yönde takibimizi sürdürebiliriz. Birazcık hacim olarak çok çok düşük. Yani yine aylar sonra belki bir pazartesi gününün bu kadar kötü bir hacimle kapatacağı bir gün içerisindeyiz. Sebebi de yılbaşına geliyor olmamız arkadaşlar. Yılbaşı itibariyle çarşamba günde biliyorsunuz resmi tatil. İşte yarın da muhtemelen böyle yatayda bir gün geçecektir.
Perşembe itibariyle yine hacimlenme başlayacaktır ve sonra da yeni yılın itibariyle güzel trendler inşallah bizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Bunu da tekrardan hatırlatmış olayım. Tabii biz böyle endeks kötü, hacim yok, para kazanılıyor, kazanılmıyor gibi durumlar olabilir. Ama bizim bugün model portföyümüzde bir tane şu an %5, bir tane %4, bir tane %7,5'umuz var. Diğerleri yatayda kaldı. Onlar da %0,70 de olsa yükseldi çok şükür. O noktada şu an model portföyümüz yine bomba gibi başladı. İnşallah üyelerimize, bize güvenen insanlara para kazandırmaya, fonların üzerinde para kazandırmaya devam edeceğiz. Şu an itibariyle bahsedeceğimiz sektörde, hatta şurayı da diğerini yazalım, Naten ve Astor analizi olacak. Bunları böyle fırsat videosu olarak düşünmeyin. Şöyle bir durum değerlendirme videosu olarak düşünün. Ha tabii ki belirli noktalardan bahsedeceğim. Oralara göre kendiniz pozisyon alabilirsiniz. Halihazırda Astor'unuz vardır, Naten'iniz vardır. Yine ona göre pozisyon alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bu iki tane hisse senedinin mutfaklarına gireceğiz. Yani bütün detaylarını vereceğim. İşte takasla kimler toplamış, 3 aydır kim mal alıyor, neden yükseliyor, İşte teknik olarak nereye gidecek, bunların hepsine değineceğim. Astor'la ilgili biliyorsunuz 60 liralara geldiğini, yatay trend desteğine geldiğini söylemiştik. Bu desteklerden artık kademeli tepki alması gerektiğini söylemiştik. Ve şirkete geçen işte o zaman yaptığım, daha doğrusu 2 ay önce yaklaşık işte Ekim. Aynen Ekim'in ortaları, tam 2 ay önce yaptığımız videoda Astor'la ilgili sürekli şundan bahsettim. Bu gerçek bir şirket, karlı bir şirket, orta vadede kesinlikle işte yukarıda bıraktı. O zaman tabii 110'lardan önce 90'lardaki gap'i konuşuyordum. Sonra işte güncellemeleri, 200 günlük ortalamalar kırıldı falan. Bugün 117 liraları konuşuyoruz, 115 liraları konuşuyoruz. Arkadaşlar büyük bir düşen trendi olan Astor, yani bu düşen trend yaklaşık Eylül 2023. Yani 1,5 yıllık bir trend kırılımı eşiğinde Astor. 114 lira bu trendin, hatta yarın itibariyle 113,5'lar olacak. Bu trendin desteği. 113,5'ların altına vermediği, burada tutunduğu yatayda kalması bile bir problem değil. Buralarda tutunduğu takdirde hareket bölgemiz artık yavaş yavaş önce 118 ardından 129'lara doğru devam edecektir. Trend olarak Astor'da teknik bunu söylüyor. 113 kırıldığında maliyetim hocam ben sizin söylediğinizi 60'larda 70'lerde aldım. Zaten %50 %60 kârdayım. İşte neredeyse %100 kârdayım. Burada trendimi takip edeyim, işte 113'te vermeyeyim, hani alt destek verin bana. Nerede hani tutabileyim, maliyetim düşük olduğu için tutmak istiyorum diyenler için de şunu söyleyebilirim ki 113 kısa vadeli destektir. Ana trendler ta 105'lere kadar sağlam da 105 bölgesinde güçlü desteklerimiz mevcut arkadaşlar. Burası kırılmadıkça orta vadeli taşıma da sürdürülebilir ama kısa vade açısından 113 liranın 113,5'un daha doğrusu önemli bir destek olduğunu unutmamak lazım. Naten'de ise çok dikine büyüyen, çok, çok dikine yükselen diyelim daha doğrusu bir Naten var. Ve mutlaka mutlaka şunu söylemek lazım. Bugün itibariyle ki şu an itibariyle en son tavandı.
Hala da tavan, evet, yani bir bozulma yok. Tavan serisinde kapanışını özellikle bugün itibariyle 66,5-67 üstünde yapmış olması bu gücü gösteriyor. Tek sıkıntımız RSI 86'lara geldi. Herhangi bir formasyon yapmadan, bir düzeltme yapmadan çok dikine sürüyorlar. Bu birazcık beni şüphelendiriyor ama bu demek değildir hani kaç bu şirketten. 65 lira 60 kuruş desteği üzerine kalmaya devam ettiği müddetçe Naten'de bir teknik bozulma olmaz arkadaşlar. Yani 65-60'a kadar çekilmesinde teknik bozulmaz. Orada bir formasyon yapılabilir. RSI soğutulabilir. Teknik hareketlilik devam eder. Ve hedef olarak bir nokta belirlemek istiyorsak ilk etapta 80 lira civarına götürüleceğini düşünüyorum. Yani hani şuraya alsak, bir tık daha garanti teknik alsak. Evet, tam 80, 85'ti diğeri. 80 lira civarında da Natural Enerji hedefleyebilir. Dikine bir yükseliş var. Takip ettiğim şirketlerdendi. Formasyon yapmasını bekliyordum açıkçası, hani ayrıca bir fırsat videosu olarak vermek için. Ona fırsat vermeden direkt dikine büyüttüler. Muhtemelen küçük yatırımcı trene atlamayı çok sever. En azından erken uyarılar yapayım. Mesela 80'e oldukça dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Oradan bir realizasyon ama düzeltme olmadığı için sert bir realizasyon da gerçekleşebilir. Bu noktada sizleri uyarmış olayım, teknik olarak şişmeye başladı yavaş yavaş. Gelelim takas ve temel analizi arkadaşlar. Takas ve temel analizi durumumuz nedir? Bir de bunları değerlendirelim. Astor'u şöyle alalım. Aynen. Önce Astor'la başladık. Astor'la devam edelim. Arkadaşlar rasyolar tarafı 18 milyar öz sermaye, 115 milyar piyasa değerine sahip. 3,5 milyar net karlılığımız var. %27 halka arz, 276 milyon lotu var. Defter değerinin 6 katı fiyat görüyor piyasada. Yani 1 liralık daha şöyle söyleyeyim, muhasebe değerinin 6 katı değer görüyor. FK'mızda 15, yani 1 liralık kâra 15 liralık bir ödeme talep ediyor şirket. Şu an için cari oranlarımız tabii ki çok ucuz demem. Onu söyleyeyim. Astor geleceği fiyatlayan, bunu bir ara Sasa için söylüyordum biliyorsunuz. Astor da böyle bir şirket. Geleceği fiyatlayan bir şirket. Çünkü en kötü durumda, en kötü dönemde dahi karlılığını arttırmaya devam etti. Karlılığını sürdürüyor, yatırımlarını sürdürüyor. Astor'la ilgili genel durum şu an için pozitif ama verdiğim tekniğe göre takip edilmeniz kaydıyla bakın. Hiçbiri babamızın şirketi değil bunların. Ne Astor, ne Naten, ne de X Türk Hava Yolları fark etmez. Hiçbiri babamızın şirketi olmadığı için aşk yaşamanın bir mantığı yok. Ben yatırıma değer gördüğüm şirketleri alırken ve taşırken belirli tekniğe göre takip ediyorum. Tekniğini bozarsa inat etmeye gerek yok. Sonra onun esiri oluyorsun. Bu zamana kadar yaşadığımız en büyük problemlerde hep stoplara uymamak oldu. O yüzden dikkatli olmakta fayda görüyorum. Takas tarafına geldiğimde ise arkadaşlar özellikle yabancı tarafında, yatırım fonları tarafında gerçekten çok ciddi bir alım oldu. Bu şirketin toparlayanlar Fonlar ve yabancılar. Yani şirketin talebi yabancı odaklı ve fon odaklı ilerliyor. Bu da küçük yatırımcının dengesiz satışlarını, bazen tabii fonlarda sert satışlar olabilir, ona da dikkat etmek lazım ama yine de oynaklığı bir miktar azaltıyor ki zaten teknikte onu gördük. İstikrarlı bir yükseliş var Astor'da. Bunun sebebi de 3 aydır daha doğrusu takasla toparlayanların genellikle fonların ve yabancıların olması bu şirketi önemli ve değerli kılıyor. Teknik olarak hala bahsettiğim 129 noktasına önce 118 barajı, sonra 129'a kadar da kısa vadede hedeflenmeler devam edebilir. Gelelim diğer şirketimiz olan Natural Enerji'ye. Natural Enerji ile ilgili 6 milyar öz sermaye, 10 milyar lira piyasa değerine sahip. %28'imiz halka arz, yine halka arz oranı harika bir şirket. Yani ben bu oranları seviyorum. %30'un altı benim için oldukça pozitiftir, onu söyleyeyim. 46 milyoncuk lotu var. Çok da sığ bir tahta Naten. O yüzden hareket ettirilmesi de nispeten Astor'a veya işte diğer şirketlere göre daha da kolay oluyor. Karlılık 570 milyon lira. 1.7 PDD'si, 12 FK'sı var. Cari rasyolarımıza baktığımızda arkadaşlar şirketimizin Astor'a göre baktığında daha uygun oranlara sahip olduğunu söyleyebilirim. Burada PDD oranı zaten daha 1.70'lerde, FK'sı 12. Karlılığı biraz daha iyi olmalı. Yani 1 milyar üstü, 1,5 milyar üstü karlar gelmeye başlarsa Naten tarafında, inşallah önümüzdeki dönemde onları da yaşar. O zaman bu FK'lar onların altına düşecek. İşte o zaman oldukça bu seviyeler bile ucuz kalmış olacak. Onu da ayrıca söylemiş olayım arkadaşlar. Takas tarafına geldiğimizde bunda da önemli bir toparlanma var. Ve yine fonlar. Yani demek ki hatta en son onu bağlayacağım, yorum yapacağım. Son değerlendirmemi yapacağım arkadaşlar. Yabancılarda çıkış olmuş burada. Yani yabancıların çıkışını fonlara devretmişler. Bank of America'da alım var. Gerçi tam değil. Yani yine yabancı alımı ve fon alımı satışlardan daha fazla olmuş. Piyasada yine KY satışı da olmuş ve KY'de çok fazla alımdan ziyade daha çok fon ve yabancının alımını görüyorum. Bir de info tarafında yüklü alım olmuş. Yani takas tarafının şu an için görünen tarafı güzel. Belki burada bir oyuncu da var, hiç bilmiyorum ama şu an itibariyle teknik ve takas tarafında Naten'de 80 lira civarı görünüyor. Temel de bunu destekliyor. Pahalı kaçılacak oranlar olduğunu düşünmüyorum. Sadece bahsettiğim destek ve stop bölgelerine dikkat edeceksiniz. Astor tarafında ise tekniği zaten 60 liralarda bahsettiğim ve fırsat videosu olarak verdim şirket. Neredeyse dediğim gibi %100 geldi zaten. Ama oranlarımız hani böyle kaçılacak oranlar değil ama çok iskontolu oranlar da değil. Bunu da unutmamak lazım. Piyasada ciddi bir değer görüyor. Geleceği fiyatlayan şirketlerimizden. Ama ona rağmen takasla hala yatırım fonları ve yabancının 3 aydır iştahlı alımları da devam ediyor. Bunu da asla unutmamak lazım. Verdiğim teknik bilgilere göre değerlendirin arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Peki son olarak yorumumuza geldiğimizde bu sektörlerle ilgili neden böyle yabancı alımı ve fonların alımlarını görüyoruz? Arkadaşlar çünkü biliyorsunuz Suriye tarafında işte Esed rejimi devrildi. Esad kaçtı yurt dışına, Rusya'ya ve şu an itibariyle orada yeni bir hükümet kurulacak, yeni bir devlet kurulacak, yepyeni bir hayat kurulacak. Bu hayatla ilgili de hem ABD tarafında, Trump tarafından gelen açıklamalar hem de zaten gerçekler. Yani bunu illa onların açıklamasına bırakmaya gerek yok. Gerçeklere de baktığımızda Türkiye'nin neredeyse orayı tamamen yeniden inşa edeceği aşikar ve bunu da tabii ki şirketlerimiz de yapacaklar. Ve özellikle bugün bakanın yaptığı açıklamada işte orada yeni bir sistem kurulana kadar, düzen kurulana kadar elektrik ihraç edebiliriz gibi bir açıklama geldi. Bu tabii ki elektrik ve enerji firmaları ile ilgili genel anlamda bir potansiyel oluşturuyor sektör anlamında. O yüzden bu sektörle ilgili pozitif düşüncem devam ediyor. Hatta yorumlarda talep edeceğiniz başka enerji firmalarını yine bu derinlikte, yine bu detaylı şekilde analiz edebilir. Bunlar üzerinden de fırsatlar kovalayabiliriz. Bu dediğim gibi bir fırsat videosu olarak değil, bir durum analiz videosu olarak değerlendirmeli. Ve sektör olarak bir potansiyel oluşmaya başladı. Hatta ben çalışmalarıma başladım. Özellikle model portföy tarafına da yeni bir enerji firması yazabilir miyim? Zoren'de falan %10 üzerine getiri sağlatmıştım zaten. Ama şimdi yeni bir enerji, belki çok daha dikine büyüyen bir sistem içerisinde enerji firması bulmaya çalışıyorum. Onun bulduğum takdirde model portföy tarafına yine kısa vadeli düşüşler kırılırsa takipçilerimize tabii ki özel fırsat videolarımız da devam edecek. Videomuzu takip edin, kanalımızı daha doğrusu takip edin, videomuzu beğenin arkadaşlar. Takipte kalın. Burası onun bunun oyuncağı olan küçük yatırımcının değil, küçük yatırımcıyı dost gören bir kanal. Her zaman bunu söyledim. Benim peşimden gelin, benim peşimden koşturun, aldığım kağıtları alın demiyorum. Çünkü benim verdiğim kağıtları ben almıyorum. Böyle bir yapıya sahibim. Zaten son dönemde oyunculuk yapan, tahtacılık oynayanların nasıl cezalar yediğini de gördük. Bunlara gerek yok. Helalinden namuslu bir şekilde nasıl para kazanılır? 4 senedir bunu gösteriyorum. Bunu da göstermeye devam edeceğim arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.